Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Kız yayıncı ile kapıştım. Kendisi biz maç yaptığımız sırada Twitch'te canlı yayındaydı ve canlı yayında karşılaştık. Bakalım kim yendi, hep beraber göreceğiz. Şimdi onda elektro ejderha var. Bende ise ne var? Yıldırım var. Yani yıldırım olduğunu görünce şöyle düşünebilirsiniz. Ensar anti. Yani evet anti olabilirim ama gerçekten maç çok zordu. Peki maçı kim yendi? Hep beraber göreceğiz. Çünkü öyle bir ataklar yaptı ki maç boyunca. Defansı böyle zar zor yaptım ama bir şekilde yapmaya çalıştım ve yaptım da. Ama sonda öyle bir şey oldu ki maçın kaderi değişti. Şimdi arkadan bir goblin, bunun ismi neydi bu arada? Goblin yıkıcı mıydı? Evet, yıkıcı olması lazım. Goblin yıkıcıyı bıraktı. Ben de cadı bıraktım. Hemen orada goblin yıkıcının ölmesi için bir uçan makine bıraktım. Şu an böyle her şey başa baş gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. O bir prens attı. Orada uçan makinenin vurmasına izin vermedi. Ben de hemen bir goblin çetesi bastım. Goblin çetesi basınca da onları başıboş göndermek istemedim. Hemen bir muhafızlar bıraktım. Sonra muhafızları savunmak için bir dev bıraktı. Burada fena zorlanıyor. Ama yine bence savunmayı güzel yaptı. Burada elini saydım, iksirini saydığım için de hemen soldan köprüden bir mini pekka bastım. Çünkü mini pekka'yı tutamayacağını biliyordum. Rakip bir baskı destesi oynuyor. Böyle kartlarını bir yere toparlıyor. Toparladığı kartlarla beraber öyle bir hata çıkıyor ki tutmakta fena zorlanıyorsunuz. Ben burada çaktırmadan ana kuleye gidiyorum. Belki ana kuleyi hızlı bir şekilde alırım diye ama alamıyorum. Çünkü yıldırımım olduğu için yani ana kulenin canı az kalsa direkt yıldırım ile de ana kuleyi alabilirim. Bu yüzden hala deneme yapıyorum. Ama orada uçan makineyi savundu. Şu anda hala başa baş gidiyor her şey. Öndeyim ama onun sağlam bir atağa geleceğini biliyorum. Ve bu sağlam atağı tutabilecek miydim? Bunu düşünüyordum. Eğer tutamazsam ana kuleye gitmek daha mantıklı olurdu. Hemen önden bir çete bıraktım. Burada tutabileceğime inandım açıkçası. Ben tutarım dedim. Bu yüzden defansa yoğunluk verdim. Burada hemen evrimli elektro ejderhaya bir yıldırım atmak tabii ki de aklıma geldi ve yıldırım attım. Burada emindim, artık savundum. Maçı kazandığıma emindim. Ama büyülerle beraber maalesef ki o kulemi kaybettim. Burada da şanssızlık oldu. Gitti orada benim çetem hemen çarpmaya yem oldu. Ve bu sayede kuleyi kaybettim. Şu anda her şey başa baş bir konuma geldi. Beni mutlu eden şu anda elinde evrimli elektro ejderhası yok. Bu yüzden daha rahatım. Ve saldırmak da benim için iyi olurdu. Çünkü elektro ejderhası evrimli olmadığı için de çok rahat bir şekilde saldırabilirdim. Ben yine ana kuleye oynuyorum. Ama bir türlü istediğim hasarı veremedim. Bu yüzden ataklarımdan hep eli boş döndüm. Burada cadıma alev topu ve çarpmayı atıyor ve cadım burada eriyor.
Hemen önden bir mini pekka bıraktım. Sonra bir de çete bıraktım. Bir de uçan makine. Hala belki ana kuleye alabilirim ümidi var. Ama yine güzel bir şekilde savundu. Bence burada biraz fazla agresif oynamışım. Belki daha sakin oynayabilirdim. Burada prense oklar attım ve prensin vurmayacağına o kadar çok emindim ki ama gitti vurdu. Gerçekten prens vurmaz diye düşünüyordum. Ama orada prensin vurması maçın tüm gidişatını değiştirdi ve artık maç rakip için çok daha iyi bir konuma geldi. Ve ben de bu olumsuzluğu değiştirmek istiyordum. Bu yüzden ortadan bir baskı yapıp ortadan hasar vermek zorundaydım. Çünkü hasar olarak bayağı bir geriye düştüm. Bu yüzden hemen çeteyi ortadan bıraktım ve çete gerçekten çok güzel bir hasar vurdu. Ve gene can farkını kapattım. Gene öne geçtiğimi söyleyebilirim. Artık son elli saniye kalmıştı. Burada uçan makine kuleye vurur diye attım. Ama gitti goblin patlayıcıya vurdu. Yanlış attım uçan makineyi orada. Ben biliyordum ki son bir defa atağa gelecek. O atağını çok güzel bir şekilde savunmam lazım. Yoksa kuleyi kaybederdim. Zaten son otuz saniye kaldığı için önden muhafızlar bastım ki ben saldırdığım için o bana saldıramasın. Ve sağdan domuzcuklar bastım. Çünkü defans yapmaya kalkışırsa bu sefer atağa gelemeyecekti. Tam da düşündüğüm gibi sağ tarafa alev topunu harcadı. Bu yüzden soldan sağlam bir atağa gelemedi. Ama yine kartları bayağı bir birikmişti. Artık böyle ne var ne yok defansa atıyordum. Orada cadıyı bıraktım. Bir de çeteyi bıraktım orada. Bir de domuzları bıraktım defans için. Ve kız yayıncıyı yenmiş oluyorum canlı yayında hem de. Bu da benim böyle yendiğim yayıncılardan birisi daha olmuş oluyor. Gerçekten güzel ve zevkli bir maçtı arkadaşlar. Şimdi ise ikinci ana hesabımdayım. Artık bu hesabın yavaştan nihai olması lazım ve sıralamaya girmesi lazım. Bu yüzden şimdi maçlarımıza gireceğiz ve bu hesabı sıralamaya sokalım. Hemen maçımıza girelim. Bakalım karşımıza nasıl bir rakip gelecek. Love Man. Evet. Bakalım nasıl bir deste oynuyorsun. Ağır bir deste oynuyor çünkü Aşçı Kulesi var. Aşçı Kulesi varsa çok yüksek bir ihtimalle ağır deste oyuncusudur. İksir Golemi. Of. Ben var ya iksir golemine öyle böyle anti değilim. Gerçekten fena antiyim. Çünkü bakın topum var. Sonra celatım var. Sonra altın şövalyem var. Yıldırım var. Oklar var. Muhafızlar var. Ben fena antiyim ya. Yapacağı şeyler böyle çok sınırlı. Gerçekten rakip için berbat bir eşleşme. Ama tabi biz antiyiz. Bu maç yüzde yüz bizde havasına girip hatalı oynarsak maçı kaybederiz. Hemen biniciyi bıraktım. Orada zaten Aşçı Kule birliği olduğu için binici baya bir hasar vuracaktır.
Şimdi ciddi bir hasar verdik. Şöyle altın şövalyeyi soldan gidecek şekilde bırakacağım. Tamamdır. Hem altın şövalye soldan atağa çıkacak hem de altın şövalye orada uçan makineyi savundu. Gerçekten güzel bir altın şövalye kullanımı oldu. Şimdi oraya bir iksir golemi gelecek mi diyecektim ki geldi. Hemen şuraya topumuzu kuralım. Top burada güzel bir şekilde çalışacak. Biraz bekleyelim. Şimdi yıldırım atabilir. Bu yüzden muhafıza bırakacağım. Şimdi ben cellat atarsam cellata bir yıldırım gelir ve kulemiz belki gidebilir. Sonuçta orada Valkür vardı. Bu yüzden muhafızlar ve top en iyi seçim oldu. Hemen orada cadıya bir yıldırım atalım. Soldan da güzel hasar verdik. Şimdi sağdan da gidiyoruz. Hemen sağa bir de binici bıraktım. Yani hocam sal maçı Mega Şövalye mi? İksir golemi destesini de Mega Şövalye görünce bayağı bir şaşırdım. Şimdi o Mega Şövalye'yi güzel bir şekilde savunmamız lazım. Gerçi o Mega Şövalye bizim kulemizi alsa bile bizim zaten yani verdiğimiz hasarlara bakın. Sağ kuleyi çok rahat bir şekilde alırız. Sol kuleyi de çok rahat bir şekilde alırız. Orada cellatı hem uçan makineye vuracak şekilde attım hem de Mega Şövalye'ye vuracak şekilde attım. Cellat gerçekten harika oturdu oraya. Yani orayı sarıp izleyebilirsiniz. O cellat kullanımı çok güzeldi. Şimdi yıldırım attı. Hemen muhafızlarımızı bırakalım. Bizim zaten yıldırımımız olduğu için yani sol kuleye yıldırım atabiliriz. Ama şimdi cadı geldi. O cadıya bir yıldırım atalım. Bir de şöyle bir korumalar bırakalım. O iksir golemi orada ölsün. Tamam ya, bu saatten sonra biz çok rahat kazanırız. Hemen şöyle soldan altın şövalye bıraktım. Şöyle bir cellat. Rakibin hatası, bakın ben antiyim ama Mega Şövalye işleri değiştirebilir. Mega Şövalye'yi daha aktif kullansa belki daha zorlayıcı bir maç olurdu benim için. Maçımız burada bitiyor. Gerçekten eğlenceli bir maçtı. Zorlanmadık. Çok rahat bir galibiyetti. Keşke her maç böyle olsa. Her maç bu kadar kolay eşleşmeler gelse, değil mi? Keşke vallahi arkadaşlar. Keşke. İki yıldız. Ateş ruhu. Tamam. Hemen maçımıza geçelim. Ve bakalım şimdiki rakibimiz hangi desteği oynuyor. Hep beraber görelim. Yine kolay bir eşleşme gelsin. Basit bir eşleşme gelsin. Bakalım nasıl bir deste oynuyor. Şimdi biraz bekleyelim. İksir dolsun. Yaramaz. Evet. Madenci. Şeyi de vardır bunun ya. Roket de vardır. Hemen altın şövalyeyi bıraktım. Antiyim bu arada arkadaşlar. Yani Supercell bana kıyak geçiyor. Antiyim ama. Ben bu maçta antiyim.
Şimdi ne yapalım? Burada atağa çıkmayacağım. Muhafızların evrimi dönsün. Fazla bir destek yapmayacağım muhafızlara. Bakın şimdi ortadan bir cellat basacağım. Çünkü Tesla'nın önüne bir kart atacak. Tesla'nın önüne kart attığı zaman ben cellat basarsam cellat Tesla'ya vuracak. Ve bu sayede Tesla hemen eriyecek. Gerçekten mükemmel bir cellattı. Ve güzel bir oyun okuma yaptık. Hemen bir de biniciyi basalım. Tamamdır. Cellat kuleye vur. Yani sırf o hamle yüzüne şu anda maçı kazanıyoruz ve maç bitti. Zaten ben antiyim de maçı bu kadar çabuk koparmak da ne bileyim ya. Evet, rakip de bunu fark etti. Bak fark ettin ya hocam. Sal. Uğraştırma. Maçı salarsan saygımızı kazanırsın. Derim ki bak rakip gibi rakip derim. Ben antiyim, hem de fena antiyim. Bu yüzden rakibe bir emoji atmam. Yani zaten ben antiyim. Neyin emojisini atayım ki? Ama rakip emoji atarsa bir şey demem. Ya emojiler atmak için var. Ama mesela bir iki video önce olması lazımdı. Rakip fena antiydi ve gelmiş bize emoji atıyordu. Ya zaten antisin. Neyin emojisini atıyorsun Allah aşkına? Hemen şimdi sağdan altın şövalye gidiyor. Özellik elimde hazır. Hemen basabilirim. Ama gerek yok. Maç bizim için gerçekten bayağı bir kolay geçiyor. Ben bir de şöyle bir şey demek istiyorum. Rakibin oynadığı deste gibi desteleri oynamayın. Çok kafa yoruyor arkadaşlar. Bakın rakibe madenci ve roketle vuracağım diye canı çıkıyor. Biz ne yapıyoruz? Binici atıyoruz. Muhafızlar atıyoruz. Yıldırım da var. Oklar da var. Yani bu kadar çok uğraşmaktansa alın bir golem, alın bir lav tazısı, alın bir kraliyet devi, alın bir ne diyeyim böyle ağır bir deste. Ama rakibin destesi gibi desteleri oynamayın. Bakın gerek yok arkadaşlar. Yorulursunuz ya. Hiç kafa yormayın. Rahat olun. Hemen muhafızlarımızı bırakalım. Baksanıza madenciyle vuracağım diye bir sürü madenci döndürmeye çalışıyor. Roket atmaya çalışıyor. Ama bir de bana bakın. Bayağı bir rahatım. Rakip artık roket döngüsüne girmek zorunda. Sürekli benim kuleme roket atmak zorunda. Anca öyle maçı kazanabilir. Ama tabii benim de elim armut toplamıyor. Roket attığı için şu anda iksiri az. Ben bu yüzden hemen rakibe saldırıyorum ve rakibi yeneceğim. Zaten elimde yıldırım da var. Yıldırım attığım zaman maç bitti. İşte bu kadar kolaydı. Tamam bak bir kez emoji attın, ikinci kez attın ama yeter, daha emoji atma. Ama ben sana emoji atmayacağım çünkü ben bayağı bir antiydim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuza beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Her bir beğeni kanalımızın gelişimi için çok önemli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun Royale Türkiye ailesi.